Evet, Bomonti Bit Pazarı'ndayım. Feriköy Antika Pazarı, Bit Pazarı diye de geçiyor. Devam ediyorum çekim yapmaya. Bakın Absolut diyor. Absolut şey, şey, e, vodka'nın şeyi. Alkol sağlığa zararlıdır. Tekel birası diyor. Tekel fabrikası kapatıldı biliyorsunuz. İşgüzarlar tarafından. Şöyle ürünler var. Bakın tabaklara. Tabakların koleksiyonerleri oluyor genellikle böyle. Duvara asıyorlar ya da e, konsol üzerinde sergiliyorlar. Şu da hoşmuş. Bir sürü böyle gördüğünüz gibi eski paketler, cam şişeler, içki şişeleri vesaire bulunuyor. Şu da gerçekten eski parçaya benziyor. Yalnız düşmesin, kenara çok koymuşlar. Çok kenara koymuşlar daha doğrusu. Bunlar da güzelmiş bakın. Şirin şirin şeyler. Böyle nostaljik oyuncaklar da var. Bakın Michelin lastik adamı var ya. Bu otomobil lastiği markasının bu Michelin lastik adamı. Bunlar da e, dediğim gibi ucuz olmuyor arkadaşlar. Çünkü koleksiyonluk oluyor. Bazıları binlerce liraya falan satılıyor böyle çok eski özel oyuncaklar olduğu zaman. O yüzden tek tek fiyat sormuyorum. Meraklısıysanız gelip kendiniz karıştırıp fiyatları öğrenip satın alabilirsiniz. Bakar mısınız şuna? Bu Lego'nun şeylerine benziyor. Elleri Lego'nun oyuncakları şeklinde. Çocukken vardı bizde. Şöyle şeyler de var. Evet, bangır bangır müzik açtıkları için inşallah telif sorunu yaşamam. Arkada böyle şeyler de var. Bakın içki matarası bu. Alkol sağlığa zararlıdır. Jack Daniels falan diyor. Burada çok durmayalım. Şöyle satranç tahtası şeyleri var. Aa ne güzelmiş. Hem bakın satranç tahtası hem böyle şat bardakları var. Hem matarası. Bu da güzelmiş. Hem tavla üstü, şey dama üstü, içi de tavla büyük ihtimalle. otuz T L diyor bakın bunlara. otuz T L. yüz elli T L'ye böyle e, şişe açacağı herhalde şarap için. Bunlar çok hoşmuş ya. Bayağı güzel ürünler. Şöyle yelpaze var, elli T L diyor. Şöyle etnik desenlisi de var. Bunlar güzel oluyor. yüz T L diyor, böyle ürünler var. Şunlar çok şirinmiş. Üçlü set. <laughs> Bu yelpazelerden bende var. Şeyden almıştım ben. Neredeydi? Ayvalık tarafında bir yerden. Cunda Adası'ndan mı almıştım? Neydi öyle bir şey? Tam hatırlayamıyorum şu anda. Ama bir tatilde almıştım kumaş şemsiyeler. Ben ne kadar almıştım ya? Ben kırka mı almıştım? otuz muydu? Neydi öyle bir şeydi ama o zamanlar. Şu da güzelmiş bence. Yazın çok iyi oluyor yelpazeler. seksen T L diyor.
Bakın şöyle eller çok moda oldu. Bunların içine şey koyuyorlar. Tea light mum falan koyuyorlar. Güzel duruyor. yüz elli T L diyor fiyatı. yüz elli T L. Şöyle maskeleri duvara asmayı sevenler var. Niye herkes benim arkamda birikti acaba? <laughs> Bir anda trafik sıkıştı arkamda. Bu ahşap el oyması böyle şişe açacağı. Bence güzelmiş. Fiyat yazmıyor bunlarda ama hoş, beğendim. Hafif bayağı. Öyle kızılderili maskeleri falan da var anahtarlık şeklinde. Şunda da elli T L yazıyor. Bunlar da yüz seksen T L yazıyor. Böyle uzun ahşap el oyması maskeler falan. Burada da var. Afrika tarzı. Şunda yüz yirmi T L diyor mesela. Böyle ürünler. Şunlar güzelmiş yazlık evlere asmak için. Dış kapalı gibi yapmışlar. Rüzgar çanı. Şöyle bakın kuşlu muşlu. Martılı var. Bunu böyle çekince kanatları oynuyor. Ben almıştım bundan zamanında. Güzelmiş. Evet, devam edelim. Bir şey bulmuşlar. Kaybeden kişi falan diyor ama telefon bulunmuş. Telefonum elimde neyse ki. Valla cüzdanınıza da dikkat edin. Bazen trafik sıkışıyor. İnsanlar arkanızdan çarpı çırpı geçebiliyor burada. Ayşe Kulü'nü çok severler genelde bizim Türkler. Meraklısı olur. Bakın paper toy making. Aa, güzelmiş. Ee, origami. Kağıt, kağıt katlama sanatı. Onun kitabı. Bu yurt dışında çok popüler bu arada. Bizde Türkiye'de o kadar popüler değil nedense. Cahit Sıtkı Tarancı otuz beş yaş bütün şiirleri diyor mesela.
Bu tür şeyleri alıyorum, anladın mı?
Böyle kitaplar var arkadaşlar.
Argos fotoğraf dergisi değil.
Böyle duvar resimleri var. Sibel yazıyor. Sibel diye bir imzalamış bunları. Aa, ilginçmiş bu bakın. Bunu büyük ihtimalle bir moda tasarımı öğrencisi yapmış. Yanına da böyle biz kumaşlardan kartela yaparız. Böyle kumaş kartelası. Şurada kullanılacak kumaşları buraya parça parça böyle e, iliştiririz. Büyük ihtimalle öyle biri yapmış. Şu da şirinmiş. <laughs> Aa, bu Art Nouveau. Evet, Mucha. Alphonse Mucha. Şey, onun Art Nouveau sanat akımı, yeni sanat akımı diye geçer bu. Bilmeyen varsa Art N O V A U diye yazıp internetten araştırabilir. Yeni sanat akımı. Yeni sanat akımı diyoruz da tabii yıllar öncesindeymiş. Estetiğin ön plana çıkarıldığı bir sanat akımıymış. Ben çok severim Art Nouveau sanat akımında verilen ürünleri, üretilen ürünleri. Şunlar da güzelmiş. Bunlar şey mi, damga mı?
Şikayet ağırlığı mı acaba? Mühür basmak için mi acaba? Mühür mü? Böyle eskiden şey mühürü şey yaparlar, ısıtırlar, üzerine de basarlar. Öyle bir şey zannettim de değil herhalde. Ha, ne kadar güzelmiş. Camdan şey yapmışlar. Ee, bal kabağı gibi bir şey. Şurada da elma var. Cam elmalar. Murano mu diyorlardı bunlara? Böyle cam objeleri seviyorsunuz. Nostaljik şeyler arkadaşlar. Kuşlarmışlar bakın bir sürü. Şurada köpekler şirinmiş. At falan var arkada kahverengi. O da güzelmiş. Şöyle horozlar var. Bu mesela böyle Çeşme, Alaçatı, Datça, Bodrum, Milas öyle yerlere, evlere çok güzel olur. Sehpanın ortasına koyacaksınız. Böyle ahşap bir sehpanın ortasına düşünüyor onları. Kocaman bir orta sehpanın üzerine çok güzel olur. Bakın böyle uçaklar falan da var. Bunların da meraklısı var. Tamir ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bu şişe tıpası herhalde. Çok güzelmiş. Geyik boynuzları şeklinde. Hoş, beğendim. Bakın bu da çok güzelmiş. Sedef herhalde bu. Kemik, kemik tarak da sedef üzerinde şeyler var, süslemeler var. Çok güzel bir parça. Aa, bu çok güzel. İğne kutusu bu. Gramofon iğnesi kutusu. Bende de buna benzer bir şey var. Toplu iğnelerimi koymak için kullanıyorum. Çok severim böyle kutuları.
Çalındı galiba. Şey, Silivri'deki yazda hırsız girmiş.
<laughs> Silivri'deki yazlıklarına hırsız girmiş. Bakın böyle e, küçük arabalar var. Aa, bunun altı olması lazım ama. Şuradan tutup kaldırıyorsunuz. Alt kısmında da çikolata şekerlik var. Bakın şöyle uçak şeklinde anahtarlık var. Şöyle bir minik tabak var. Böyle bir bebek var. <laughs> Çok şirinmiş. Şunlar tabii böyle lüks evlerde büyük konsolların üzerine güzel olur. Şu altı bin beş yüz T L'ymiş şu fil. Üstü sedefli herhalde. Ahşap el oymasına benziyor. Böyle pirinç ürünler var arkadaşlar. Ay, muma girdik. Şunlar güzelmiş. Ben at figürlerini severim şöyle. Bunlar da çok ucuz olmuyor yine. Bu da böyle bir şeymiş. Ne olduğunu anlayamadım.
Neyse kurcalamayalım. Alaaddin sihirli lambası gibi şeyler var. Şunu bir fiyatını sorayım ya, merak ettim. Böyle bir şey ne kadar acaba? Bu ne kadar acaba? dört yüz liraymış mesela bu. Güzelmiş ama bence. Bunlar şey böyle yazıhanelere, çalışma odalarına falan koyuyorlar ya, oralarda güzel duruyor. Bakın atlar matlar var şurada. Zürafa mı öbürü? Zürafa benziyor. Şöyle ay yıldız var mesela. Ya bunlar çok güzel. Bunlar anahtar asmak için. Geçen gün nerede gördüm bunları ya? Pinterest'te mi gördüm? Bakın şuralara anahtar asıyorsunuz, şuradaki şeylere. Kapınızın girişinde çok güzel bence böyle. Özellikle böyle Bolu'da Molu'da eviniz varsa, Bursa'da, Uludağ taraflarında çok hoş olur. Kandil herhalde bu. Mum için. Şöyle yine mum için şamdan. Böyle atlar matlar var. Şu ceviz kıracağı olabilir. Ceviz kıracağına benziyor. Şöyle herhalde kırıyorsunuz. Şu neymiş? Peçeteliğe benziyor da. Şöyle dursun. Şu da kül tablası. Pirinç ama. Eski tip. Bunlar neymiş ya? Bilezik mi? Bilezik herhalde bunlar da. Aa, şunlardan bizde vardı çocukken, hatırlıyorum. Burada camı vardır bunun. Arkasında da klipsleri, çerçeve var. Resim çerçevesi. Şöyle havlu mavlu asmak için şeyler var. Ya da başka ne asmak istiyorsunuz? Köpeğinizin tasmasını da asabilirsiniz sonuçta. Dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Hmm, çok şirinmiş. Şunu şuraya koyalım. Böyle meyveler bile var gördüğünüz gibi. Bir sürü çeşit çeşit. Bunlar şey ağırlığı, terazi ağırlıkları. Mesela şunda iki yüz gram diyor. Bayağı ağırmış. Nasıl iki yüz bu? <laughs> Çok ağır. Bunlar ölçmek için şey, tartmak için kullanılan ürünler. Bunlar çan. Şöyle. Bu çan sesini çok severim. Bizde de bunların küçükleri vardı eskiden. Pirinç yine onlarda. Şöyle musluk bu herhalde. Böyle böyle. Bakın yelkenli sevenler için, babası yelkenlerle ilgilenenler falan varsa odasına dekoratif bakabilirsiniz. Pardon, burnumu çekiyorum sürekli. Çok üşüdüm. Bu da şey için herhalde. Eti böyle bifteyi ezerler ya, şu anda da kullanıyorum. O kadar ağır ki anlatamam. Yerinden kalkmıyor. Bakın eski paralar yirmi beş bin lira yazıyor. Yakında on T L'de e, bozuk para şekline getirecekmiş galiba. O kadar yüksek enflasyon var ki kağıt para olmaktan çıkıp bozuk paraya dönüşecekmiş. Şu da güzelmiş. Kartal herhalde. Böyle böyle ürünler. Bakın bana şöyle bir şey lazım aslında, pirinç havan, ama bunlar çok yüksek fiyatlı oluyor. Genellikle iki yüz elli üç yüz falan diyorlar. Şunu bir tanesini sorayım mı şunu? Şu ne kadar acaba?
Şunu söyleyeyim. Bu ne kadar acaba? iki yüz elli. Bunlar genellikle iki yüz elli üç yüz falan oluyor arkadaşlar. Ucuz değil yani ama havan alacaksınız, orijinali budur yani. Bunları alın. Ha, en iyisi. Böyle böyle. Bakın şu eski tip ütülerden, bunun içine kömür dolduruyorlarmış galiba ısıyı sağlaması için. Eskiden bayağı bildiğiniz ütüyü onunla yapıyorlarmış. Şöyle pervane parçaları var. Bunlar ilginçmiş mesela. Denizci olanlar falan beğenebilir. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir şey. Şunlarda mesela tekstilci tanıdığınız varsa onun atölyesine falan hediyelik olarak güzel olabilir. Ama ucuz değil yani, pahalı ürünler. <laughs> Bir şey diyecek gibi geldi de. Şunlar ayakkabı şeyleri. Ayakkabı kalıbı. Erkek ayakkabılarına koyarlar genellikle. Plastiği, ahşabı falan da vardır. Delgeçler var şöyle. Ay şu çok güzelmiş. Barış Çay'ın şeyi, teneke kutusu. İçi dolu galiba, bayağı ağır. Çekiyorum ama rahatsız olur musunuz?
Hayır, söyledikten sonra olmayız.
Teşekkürler. <laughs>
Rica ederim.
Sorma ihtiyacı hissettim, böyle kızacaklarmış gibi geldi. Bakın pipo şeyi var, böyle tütün falan koymak için güzel olabilir. Pipo içen tanıdığınız varsa. Russia iki bin on sekiz diyor Rusya'da. Şöyle ürünler var bakın, tatlı tatlı. Şu kalpli kutular da şirinmiş. Aa, bu da güzelmiş, Marilyn Monroe'lu. Teneke kutu sevenler şöyle Ajax'ın mesela şeyi, deterjan kutusu teneke. Böyle kutuları sevenler bakabilir arkadaşlar. Burada da yine benzeri ürünler var. Ben şu anahtarlara bayılıyorum. Kocaman oluyor ya. Bunları duvara asıyorlar genellikle. Dekoratif amaçlı. Şöyle Şahmeran var mesela, Doğu'ya özgü. Bunun dizisi yakın zamanda yayınlanmaya başladı galiba. Öyle bir şey oldu. Bakın böyle değişik değişik figürler var. Biraz ürkütücüymüş bu. Yüz şeklinde olanı var. Bunlar çok güzel ürünler bence. Bir gün belki ben de bir yerlere alıp koyarım. Şu geyik çok güzelmiş, bayıldım. Geyik ve at figürlerini çok seviyorum. Alaaddin'in sihirli lambası var bakın. Üzerinde ay yıldız var. Şöyle yine eşeğe ters binmiş Nasrettin Hoca var. Sema, bir dakika neydi? Sema ve Semazen, Semazen. Yanlış söylemeyeyim dedim. <laughs> İki kelime birbirine çok benziyor da semaverle semazen. O yüzden şöyle eski tip makaslardan var. Bakın şöyle bir at.
Zürafa yavrusuyla birlikte şöyle bir figür var. Viking'e benziyor. İlginçmiş. Şöyle şöyle şeyler var bakın. Böyle daha eski görünümü seviyorsanız kararmış şeyler de var. Şöyle bir Roma dönemi galiba. Ee, ne deniyordu ona? Gladyatör atlı arabalarıyla ilerleyen. Şöyle bir boğa var mesela. Boğa burcu birine hediye edebilirsiniz. Şöyle atlar, bakraçlar, şeyler, ibrikler. İbrik deniyordu galiba değil mi ona? Böyle böyle ürünler. Ne diyor hiç anlamadım.
İki tanesini yüz liraya verdiler de o yüzden sordum.
Bakın şöyle adaletin terazisi var. Avukatı tanıdığınızda hediye edebilirsiniz. Bir elinde kılıç var, bir elinde terazi var. Pardon. Şöyle çan var mesela. Pırıl pırıl parlıyor. Şöyle Osmanlı tarzı şeyler de var. Şöyle Hristiyanlığa özgü temalı şeyler de var. Evet, geldik buraya. Bu tezgah bayağı toplanmış. Pinler kalmış sadece. Yaka iğnesi. Burada fiyat yirmi T L diyor mesela bunda. Böyle şeyler var yirmi T L'ye. Diğer tarafta da sorduğumuzda otuz T L demişti. Herhalde yirmi otuz T L civarında değişiyor bunlar. Ben çok seviyorum bunları. Böyle saatlerce bakabilirim ama sizi sıkmak istemiyorum. <laughs> Tamam, geçiyorum. Doğal taş diyor. Bakın böyle şeyler de satılıyor. Yeni ürünler de var dediğim gibi. Aa, şu ne kadar ilginç bir şeymiş. Tüh, araya bir girdi tam sonra. Ayakkabı kalıbı gibi yapmışlar böyle. Ahşap dev bakın. Elim bu kadar. Büyüklüğünü oradan açabilirsiniz yani. Bayağı devasa. Şu şeye benziyor. Kıyma öğütücüye. Şuradan yo değil herhalde. Neyse sallamayayım. Şöyle ilginç bir tabak var. Böyle mistik köşeler yapmak isteyenler, Budizmle ilgilenenler, Hint kültürüyle ilgilenenler varsa onlar için olabilir. Ay. Ben de buradayım bakın. Size kendimi göstereyim. Bakın bunu giydim bugün. Serotonin tişörtümü hatırlayanlar var mı? Rami pazarından. <laughs> Bu da güzelmiş. otuz dört fatsa. Eskiden böyle bilezikler, bilezikler vardı. Ben çok severdim. Böyle ürkütücü şeyler de var. Bu şeytana benziyor. Çok ürkütücü bence. Ama bunların meraklısı da var sonuçta. Bakın şöyle kilitler falan var. Eskiden kapılarda bunlar gerçekten kullanılıyormuş bu arada. Çok ağır. Burada da bakın havanlar var yine. Abi çok tatlıymış eşek figürü. <laughs> Ay, Çok sevimli. Bakın bu ayakkabı kalıplarından, erkek ayakkabılarının içine kullanılan kalıplardan var. Şu kısmı topuk içine geliyor, bu kısmı ön kısmı var. Bakın böyle şeyler de var. Fransız, e, yüz büyük Fransız figürü diyor. Yani ünlüleri anlamında. Resimliymiş hem de. Güzelmiş bu kitap ya. Ne kadar acaba merak ettim. Evet, bu da benim arkadaşlar. Saçlarım kabarmış, dağılmış şekilde. Sizin için pazar geziyorum. Bir de kendim için tabii ki. Sadece sizin için değil. Bunlar da çok güzelmiş. Şu ne kadar acaba?
Sen bak bacım, bakabilirsin. Bacım öyle güzel eski bir kutu, eski bir kutu bacım benim.
Aman Allah. Ha, evet. Aha. Ne kadar?
Eski, çok eski bir kutu, Fransız bir kutu ama.
Fransız bir kutuymuş.
Tabii kiliseyi andırıyor. Bak abla dikkat et.
Kiliseyi andırıyor diyor.
Evet, kiliseyi andırıyor.
Peki ne kadar fiyatı?
yüz elli lira ablam benim.
<laughs> yüz elli liraymış. Bir de şu en az yetmiş seksen yıllık diyor.
En az yetmiş seksen yıl.
Güzelmiş gerçekten. Şunu da merak ettim ya, bunu da soracağım. Şu kitap ne kadar acaba?
Bu kitap Fransızca abla, yüz tane şeyin şeyini anlatıyor.
Evet evet.
Evet.
Ne kadar?
Abla onu iki yüz elli liraya veririm. Çok değerli bir kitaptır.
Teşekkür. iki yüz elli liraya veririm, çok değerli bir kitaptır diyor. Gerçekten daha önce hiç görmemiştim. yüz e, büyük önemli Fransız diyor. Fransız figür diyor.
Baktım internete öyle alın yani. Çok değerli bir kitap. O da daha belki daha fazla eder de ben.
Evet evet, Fransızca azıcık biliyorum ben, biraz çevirdim. Bunları toplayayım size. Benim yüzümden devrildi bunlar biraz önce. Ben bir şey sordum, o sırada devrildi. Ay bu kırılmış ya küçük. Bundan bir parça düşmüş.
Heh.
Şu parçası kırılmış.
Tamam, onu hallederim ben. Şöyle koyayım içine.
Küçük bir kaza oldu biraz önce. <laughs> Neyse.
Yapıştırırım onu.
Çok belli olmaz ucundan zaten.
Yapıştırırım. Yok yok, belli de olmuyor.
Evet. Şöyle şeyler var.
on dört kilo oluyor abla, ne yapalım? Biri olmadan hayat olmuyor.
Evet evet. Napolyon galiba bu.
Hepimiz bir pireler görüyoruz.
Napolyon'a benziyor. Porselenmiş Fransız malı diyor. Ay. Bu ne kadar acaba?
yüz lira ablam o.
yüz liraymış. İngilizmiş. Şöyle figürler de var. Kediler. Şu Hollanda'dan. Neyse çok bölmeyeyim. Şimdi toplanıyorlar bakın. Toplanırken görmek istiyorsanız onu da görmüş oldunuz. Şunlar da çok güzelmiş. Bakın şöyle küçük kafelere falan bunlar dekoratif olarak çok güzel oluyor. Cihangir'de Simirna'da vardı eskiden. Şöyle çakılar var. Çakı meraklısı olan varsa. Böyle tabaklar var bakın. Bu ne telsiz bile var. Bakın Paris diyor. Eyfel Kulesi. La Tour Eiffel. Eyfel Kulesi'nin Fransızcası. Şöyle bebek figürleri var bakın. Bunlar da galiba dini figürler. Öyle görünüyor. Şöyle bir cadı var şurada. Kolay gelsin.
Sağ ol, güle güle.
<laughs>